Hello ladies and gentlemen. <laughs> Durakladı, ne alakası var? Sesim geliyor mu? Evet. Bir dakika. İyice durdu şu anda telefonum.
Maşallah geçerken.
<laughs> Ne haber? Nasılsınız arkadaşlar? Özür dilerim, reklam gibi oldu ama asla reklam değil. <laughs> Berrin canlı yayında şu an şişeli su içeceğim. Şahsen. Günde 2 litre suyumu bitirmem gerektiği için ve arkadaşlar tekrardan bu ne? Asla bitmiyor. İyiyim ben de. Şu anda işte sinemaya geldik biz. Bekliyoruz yarım saat. İlk önce Kanyon'a gittik. Kanyon total full. Bütün sinemalar, yani bütün salonlar. Kaç tane salon vardı? 5-6 tane salon falan, hepsi full. Herkes internetten yani bileti satın almışlar galiba. Sonra biz işte application'a girmeye çalıştık, olmadı. İstinye Park'a geldik. Şu an arkadan insanlar geçiyor ve bakıyor tuhaf tuhaf. Neyse. Karşımda bir tane adam oturuyor, o da çok tuhaf bakıyor. Okay. Der Typ daneben ist der komische Mann. Nein, auf der anderen Seite. Ach so, der guckt nicht mehr. <laughs> Ja. Şu anda İstinye Park'tayım. Fotoğraf çekindik. Soll ich zeigen? Foto. Bu fotoğraf boxları var ya. Hani dedim bir gün sevgilim olursa orada fotoğraf çektireceğim diye. İki tane sevdiğim insanla yaptım ama. Bak. Dın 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 dın. Ozan, Berrin, ben. <laughs> Ozan, Berrin, ben. Ozan yine atraksiyon yaparken, <laughs> sonra Ozan üstümüzden oraya doğru bakarken ve biz ezilirken. <laughs> Böyle güzel bir hatıra. Böyle çocuksu şeyleri seviyorum bu arada. Yoksa hayat çekilmiyor.
Thanos ölüyor mu? Hayır, ona girmiyorum. Avengers.
Şey yapayım sana.
Avengers var ya, Avengers. <laughs> Ona gireceğiz.
Yanlış ama yaptım.
Bu arada bence Türkiye'de, bizim güzel ülkemizde, demin masada Berrin'le onu konuşuyorduk. O da aslında kendisi o konuyu açtı.
Çocuk iyi ya.
En güzel sinemalar Türkiye'de bu arada. Gerçekten. Bu Sinepark'takini beğendim. Zorlu Center'dakini beğendim.
Olmasa da olur direkt
O da çok güzeldi. Gerçekten desen olarak iç mimari ve bu eski zamanın verdiği o tatlılıkları biraz böyle konsept olarak uygulamışlar.
Yapacak bir şey yok o an. Konuşacak, özür dileyecek, konuşacak.
Ben çok beğendim yani. Uzun zamandır güzel bir film gelmediği için ben de girmiyordum haliyle ama bugün gelelim dedik işte.
Çok kafa karıştırıyor, evet.
Sonra <laughs> başka ne anlatabilirim?
Kolay ama.
Onun dışında iyiyim.
Bacaklarını duvardan birleştir gidiyor.
Bugün bir iş görüşmem vardı, onu söyleyebilirim. Ama belli değil. Ne yapacağımı bilmiyorum. Karar vermemiz lazım.
Bakayım. Çık bir daha baby, çık bir daha, bir çık bir daha aşkım.
Kafam çok karışık.
He, anladım.
Poz mu? Nasıl bir poz vereyim? Işık.
Söyleyeyim mi şarkısını?
<laughs> Berrin dedi ki söyleyeyim mi ışığı açsın. <laughs> Evet. Please give me the light. <laughs> Işık verdi.
Mach jetzt nochmal tık tık.
Ne yapayım tık tık?
Was hast du denn gerade gemacht mit dem Medikat?
Aa, kapandı. Açık kaldı.
Beceremediği için olabilir.
Berrin şu anda jeton düştü abi. <laughs> Çok iyi duruyor yalnız var ya. Ben
Bazen jetonlar düşüyor.
bazen çok geç düşüyor jetonlar. Çok naif ve saf olabiliyorum yani. <laughs> Anladınız mı? Rezalet. Rezil oldum.
Ama sırtını bana dönersen olmaz.
Anlamayan anlamasın, boş ver.
Hayır.
Okuyacak mısın yazıları? Okuyacağım, tamam. Çamaşır ne? Çamaşır yarışmasına katılacak mısın Berna? Tabii ki hayır. Çamaşır yarışması nedir ya? Hayatımda ilk defa böyle bir şey duydum.
Ne diyorsun?
Neler yapıyorsun Berna abla? Şu anda dediğim gibi sinemadayım. Sonra sporuma devam ediyorum ama bugün diyetimi felaket bir şekilde bozdum. Felaket bozdum yani. Her sabah bir tane yumurta beyazı, işte lor peyniri falan hani geçen yazdım. Sonra o devam ediyor. İşte ara öğünde muz, yulaf vesaire. 2 gün. Ondan sonra bugün full felaket. Bak yanaklarım hemen şişti.
Tek tek sırtını dönme değil mi?
İran'a buradan selamlar. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim Leyli.
Niye?
Taylor Swift'in Me şarkısını daha dinlemedim ama dinlerim. 2019 Survivor'da kimseyi desteklemiyorum. All Star bilmem. Bilmem.
O zaman
Bilmiyorum ya. Şu anda gerçekten o konuyla...
Wenn da
Patlamış mısır yemedim. Daha kötüsünü yedim bak. Küçük boy değil, orta boy. İçinde böğürtlen ve çikolata.
Alayım ben. Tamam.
Ve çaktırmayın, burada içeride de bir şeyler sakladım ama evden getirdim onları. <laughs> Sinemada yedim. Benim de bana kızıyor sakla onları diye. Bugün ilk defa saçımı topladım, fark ettiniz mi? Yok ya, hiç de bile. Game of Thrones başladı da. Enisa Amani işken Enisa Amani gar nicht. Takım tutmuyorum.
Kennt Enisa Amani?
Enisa Amani kim?
Die Libanesin, die doch Comedy macht, die ist doch voll lustig.
Aa, ben Enisa Amani'yi beğenmiyorum bu arada. Asla. Hiç komik değil yani. Bazı esprileri ama çok bilmiyorum. Beğenmedim. Benim beğeniyor. Tamam, bir daha yaz, okuyacağım. O güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Siz de çok doğalsınız ya.
Felaketten.
Felaket.
Acaba?
Ha. Ha. Felaket. İstanbul'da yaşıyorum ben. Hercai'yi kaçırdım ya onu. Ama adama gıcık oldum. O kadını attı ya kapıya. Birinin anlatmasıyla.
Ne?
Atmıştı ya kapıya kadını evlendikten sonra.
Annem beni bağladı, anlattı.
Annem. Annem Hercai'yi izliyor. Felaket felaket şarkı. Güneşin.